Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size burayı öğreteceğim ve burayı öğreteceğim. Bu iki tarafı öğreteceğim. Şimdi Elif bura. İlk önce bu kısmı öğreteceğim. Sonra bu kısma geçebiliriz. Hemen o zaman videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Ve o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi bu da bu Elif Elif Elif, tekrarlayın, Elif Elif Elif, B ya dur, B şu B B B B, T T T T T T, S S S S S S S, Cim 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 Cim. Tam bugün burayı kadar öğrettim. Şimdi burayı kadar öğreteceğim şimdi. Ta ta nerede? Ta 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 Cim Cim Cim, B B B, Kaf kaf kaf. Bugünlük bu kadar. Bay bay.